Yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Karlofça Anlaşması arkadaşlar 1699 yılında gerçekleşiyor. İkinci Viyana Kuşatması ise 1683'te olacak. Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak'ın kurulması ise 1684 yılında olacak. Dolayısıyla sıralamamız arkadaşlar 2, 3 ve 1 şeklinde, yani D şıkkı olacaktır. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisini gösterir? Osmanlı Devleti Karlofça Anlaşması ile ilk defa yabancı devletlerin arabuluculuğunu kabul etmek zorunda kalmıştır. O zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti gördüğünüz gibi farklı devletlerin etkisiyle bir adım atıyor. Bu durum Osmanlı Devleti'nin aslında prestij kaybı yaşadığını bize gösterecek. Çünkü bazı devletler bir karar veriyor ve onların arabuluculuğu neticesinde Osmanlı Devleti bir şeyler yapabiliyor. Dolayısıyla prestij kaybı yaşamıştır. Çünkü normalde Osmanlı Devleti güçlü konumdayken istediği devletle istediği gibi anlaşmalar yapabiliyordu. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak ama diğer seçeneklerimize de bir bakalım. Konjonktürel ittifak dediğimiz şey arkadaşlar ulusal çıkarlardır. Şimdi bize paragrafta, yani soruda bize bunun hakkında bilgi verilmemiş. Osmanlı ne sebeple bir arabuluculuk yaşamış, neden böyle bir durum ortaya çıkmış bilmiyoruz. Dolayısıyla ulusal çıkarlar söz konusu mu bilmediğimiz için A şıkkı olmaz. Yine egemenlik alanı daralmış mı bilemiyoruz arkadaşlar. Bilgi yok. Ekonomik gelirleri azalmış mı bilgi yok. Ticaret yollarıyla alakalı bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla biz buradan sadece Osmanlı Devleti'nin bir prestij kaybı yaşadığını çıkarabiliyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu deyimin ortaya çıkması aşağıdaki anlaşmaların hangisiyle ilişkilendirilebilir? 1664 yılında Osmanlıların bütün zor şartlara rağmen en küçük bir yılgınlık göstermeden büyük bir azim ve sebatla 38. günde kaleyi fethetmeleri Uyvar önünde bir Türk gibi kuvvetli deyimini tarihe mal etmiştir. Arkadaşlar yani Avrupa'da bu deyim Türk gibi güçlü anlamında kullanılmıştır. Burada arkadaşlar şundan bahsedebiliyoruz. Uyvar Kalesi fethediliyor ve bu kalede arkadaşlar Vasvar Anlaşması ile Osmanlı Devleti'nin topraklarına tam anlamıyla katılıyor. Dolayısıyla ilişkilendirebileceğimiz anlaşma tabii ki Vasvar Anlaşması olacak. Çünkü bu söz Uyvar Kalesi'nin alınmasıyla birlikte söylenmiştir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre durumlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı ordusunun Viyana önlerinde bozguna uğraması Avrupa'da heyecana yol açtı. Osmanlı'yı Avrupa'dan atma zamanının geldiğini düşünen Papa'nın teşvikiyle Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta'nın da dahil olduğu Kutsal İttifak kuruldu.
Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin o zaman birden fazla cephede savaşmak zorunda kalacağını biz ifade edebilir miyiz burada? Tabii ki. Çünkü gördüğünüz gibi pek çok devletin etkin olduğu bir ittifak var. Dolayısıyla doğru. Avrupa'da ittifak kurulmasına dinin etkisinin olduğu, bakın Papa'nın teşvikiyle kurulmuştu. Dolayısıyla tabii ki olur. Askeri başarısızlığın rakipleri cesaretlendirdiği. Evet arkadaşlar, Viyana önlerinde bozguna uğradığı için Osmanlı Devleti Avrupa heyecanlanıyor ve bunun neticesinde de Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak amacıyla bir kutsal ittifak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla üçüncü öncül de olur tabii ki. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin 24 yıllık kuşatmanın ardından Venedik'in elinden aldığı ada aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu ada tabii ki Girit'tir. Girit'in kuşatması evet çok uzun sürecek, 24 yıl sürecek. Bunun en büyük sebebi Venediklerin Osmanlılara karşı daha gelişmiş bir teknolojiye sahip olmasıydı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı Girit olacaktır. Osmanlı Devleti'nin 1606 yılında Avusturya üzerindeki üstünlüğünü sona erdiren Zitvatorok Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar bu anlaşma teklifini yapan Avusturya Devleti'ydi. Avusturya Osmanlı Devleti'ne barış teklifinde bulunuyor ve Osmanlı Devleti içerisinde Celali isyanları vuku buluyordu bu süreçte ve aynı zamanda İran'la da mücadeleler vardı. Bu yüzden de Osmanlı Devleti Avusturya'nın barış teklifini kabul etti arkadaşlar. Dolayısıyla Celali isyanları ve Safevilerle yani İranlarla savaşıyor olmaları bunda etkili olacaktır. Ancak deniz aşırı seferlerle bu durumun hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 yani B şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlıların aşağıdakilerden hangisini hedeflediği savunulabilir? Osmanlı Devleti 16. yüzyılda Kafkasya'yı ele geçirerek Hazar Denizi'ne ulaşmayı ve böylece hem Rusya'nın güneye inmesini hem de Safevilerin Kafkasya'ya ve Batı Türkistan'a doğru yayılmasını engellemek istemiştir. Arkadaşlar burada Osmanlı'nın amacı şu, aslında konumunu koruyarak kendi sınırlarını korumak istiyor. Sınırlarını korumak amacıyla da bu şekilde fetihler yaparak düşman devletlerinin istedikleri yerlere ilerlemesini engellemeye çalışıyor Osmanlı Devleti. Örneğin Rusların güneye inmesini engellemeye çalışıyor. Safevilerin Batı Türkistan'a doğru yayılmasını engellemeye çalışıyor. Burada amacı Osmanlı Devleti'nin tehditlere karşı kendisini korumak istemesi arkadaşlar. Bu yüzden zaten şıklara baktığımızda stratejik tehditlere karşı önlem almak amacıyla bunları yapıyor diyebiliriz. Yani doğuda geniş sınırlara ulaşmak, ayanlarla zaten bir alakası yok. Hanedan değişimi zaten yaşanmayacak arkadaşlar. Ya da ıslahat girişimleriyle bu sürecin bir alakası yok. Burada Osmanlı henüz topraklarını korumak istiyor. Düşmanların ilerleyişini durdurmak amacıyla da bunları yapıyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır.
Osmanlı tarihinde Rusya ile yapılan ilk anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu anlaşma Çehrin ya da Bahçesaray Anlaşması'dır. Çehrin daha az kullanılan bir isim ama bilmeniz açısından söylemek istedim. Daha çok bilinen ismi Bahçesaray'dır arkadaşlar. Bahçesaray Anlaşması Osmanlı Devleti'nin Rusya ile, Çarlık Rusya ile yapmış olduğu ilk resmi anlaşma. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda Doğu'da İran'la yaptığı mücadeleler sonrasında anlaşmalarından hangilerini imzalamıştır? Arkadaşlar 17. yüzyılda Nasuh Paşa ve Ferhat Paşa anlaşmaları imzalanacak. Ancak Amasya Anlaşması Kanuni Sultan Süleyman döneminde İran'la Safevi Devleti ile imzalanan bir anlaşma, yani 16. yüzyıldadır. Dolayısıyla 3. öncül olmaz. Soru bize 17. yüzyılı sormuştu. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani B şıkkı olacaktır. 1700'de Rusya ile Osmanlı arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'na göre Azak Kalesi ve çevresinin Ruslarda kalması kararının Ruslara aşağıdaki kazanımlardan hangisini sağladığı söylenebilir. Arkadaşlar Rusların özellikle Azak Kalesi'ni almak istemesi, bu bölgede etkin olmak istemesinin sebebi tabii ki sıcak denizlere inmekti. Rusya'nın zaten bu dönemdeki en büyük amaçlarından biri bu arkadaşlar. Hep Rusya'nın amacı sıcak denizlere inmek. Bu sebeple de özellikle Azak Kalesi onlar için oldukça önemli. Bu yüzden de Azak Kalesi ve çevresinin Ruslarda kalması kararı Ruslar için sıcak denizlere inme fırsatıdır. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıda özellikleri verilen anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'nın 17. yüzyılda imzaladığı son karlı anlaşmadır. Osmanlı Devleti batıda en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Osmanlı Devleti'nin yeni toprak kazandığı son anlaşmadır. Arkadaşlar özellikle ikinci madde, yani batıda en geniş sınırlara ulaşması bizim için en büyük ipucu. Çünkü Osmanlı Devleti'nin özellikle batıda son adımı attığı, imzaladığı son karlı anlaşma olan anlaşma arkadaşlar tabii ki Bucaş Anlaşması'ydı. Özellikleri verilen anlaşma Bucaş olduğu için cevabımız D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda savaştığı Kutsal İttifak Devletleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar Kutsal İttifak biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin aslında Viyana önlerinde bir bozguna uğraması neticesinde Avrupalıların bu durumdan faydalanmak istemesi amacıyla arkadaşlar ortaya çıkacak. Papa'nın teşvikiyle bu ittifak içerisinde Avusturya var, Lehistan var, Rusya, Venedik, Malta var arkadaşlar. Ancak şıklarda verilen Portekiz yok. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.